Ich liebe dich, canım. Seni çok özlüyorum. Yüzün yabancı belki ama seni çok seviyorum. Ben daha seni hiç görmedim. El ele tutuşamadık daha. Göz göze gelmedik. Ama sana deliler gibi aşığım. İsmini bile bilmiyorum ama senin için canımı ortaya koyarım. Gözlerinin rengi nedir? Nasıl bakarsın kızınca? Sesin nasıldır? Ne tatlı olur kim bilir konuşunca. Kim bilir şimdi nerelerdesin? Belki çok yakınımda, belki de çok uzak bir yerdesin. Belki seni tanıyorum ama kördür gözlerim. Mutlaka bu saatlerde uyuyorsundur aşkım. Çünkü çalışacaksın. Öyle olmalısın. Yarın işe gideceksin, çalışkan aşkım. Belki üzgünsün, belki bir derdin vardır. Belki sen de beni düşünüyorsun. Nasıl bir ortamda yaşıyorsun bilmiyorum. Ama yollarımız kesişecek, bekliyorum. Nasıl bir hayat yaşıyorsun bensiz bilmiyorum. Ama benimle çok mutlu olacaksın aşkım. Sana söz veriyorum, seni sevmekten hiç bıkmayacağım. Söz aşkım, kravatını bağlamaktan usanmayacağım. Ütüsüz gömleğin olmayacak hiçbir zaman. Ve aşkım, bil ki her gün sana en güzel yemeklerimden yapacağım. Hiçbir zaman sana kaşımı bile çatmayacağım. Seni üzecek her şeye yasak koyacağım. Seninle gurur duyacağım. Ve söz bir tanem, benimle gurur duyacaksın. Çünkü ben sana tapacağım. Bir gece bile sana küs yummayacağım gözlerim uykuya. Ve ömrümün sonuna kadar da olsa seni bekleyeceğim. Bir gün kavuşacağız aşkım. O zaman gözlerinin rengini, ismini, yaşını, her şeyini bileceğim. Çok bekletme beni. Seni çok özlüyorum aşkım. Yatmadan Allah'ımıza dua edeceğim. Rüyamda yüzünü kısacık da olsun bana bir kerecik göstersin diye. Söz aşkım. Seni bekleyeceğim. İyi geceler aşkım. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Seni seviyorum.